Dışarıda gözcü bırakmamışlar. Tuhaf.
Şurada iki kişi yatıyor. Ceset olabilir.
Araba da var içeride.
Evde birileri var.
Hadi içeri bakalım. Bir bakın şunlara, nabız var mı?
Yaşıyor, yaşıyor. Bayılmış sadece. Görünen bir yarası yok.
Bu da sağlam. Bir tek darp izi var kafasında.
Herhalde bizden önce birileri vermiş baskını.
Arda, Bahar, başlarında durun bunların. Diğerleri beni takip etsin, giriyoruz.
Ne olmuş ya burada?
Resmen şişe kırmış kafasında.
Mermi yarası yok.
Acaba kim?
Saldırganlar hala evde olabilir, tetikte olun.
Hı hı.
Üst katlara bakıyoruz, gelin.
Aylin, Ali, başında durun, göz kulak olun. Uyanıp kaçmasınlar.
Tamamdır abi.
Tamam. Bilinen yere acil ambulans. Bilinen yere acil ambulans.
Kendine geliyor. Muhsin bir Muhsin burada. Abi.
Oh, çok şükür. Kurtarın beni ne olur.
Bu halin ne senin böyle?
Manyağın biri içimizden geçti.
Kimmiş o manyak? Burada mı hala?
Bilmiyorum. Koruyun beni ne olur. Herifin şakası yok. Geri gelirse kesin gebertecek beni.
Oğlum, kimden bahsediyorsun? Adam gibi anlatsana lan.
İyi misin? Tamam, ambulans geliyor.
Sen de duydun mu sesi?
Duydum, dışarıdan geldi.
Mesut abi.
Aa, inanmıyorum ya.
Oo, hoş geldiniz. İçen var mı? Koyayım mı size de?
Koyacağını koymuşsun abi. Ne yaptın sen?
E, temizliğe geldim. Ama yordular abinizi. Az durun kendime geleyim.
Mesut. Senin ne işin var burada?
Ah, kadro tam oldu. Amma geciktiniz ha. Ah, bu halimle bile bir tur bindirdim size. Bakalım burada neler var. Mesajlara bakalım. Oo, bir sürü mesaj. Gönderen... Gönderen Tahsin mi? <laughs> Ulan Muhsin'i Tahsin diye kaydetmiş gerizekalı. Anlamayacağız sanki. Kaçar mı bizden? Ne diyor bakalım? Verdiğim adrese gel, sana iş vereceğim. <laughs> Bir de açık adres yazmış mal. Ne yapalım garip? Ufak bir maceraya var mısın? Ha? Hadi gel bakalım.
Başlayacağım nöbetinden kaç saattir uyumadık ya.
Bir de bana sor. Ben şuna bir bakayım.
Bak kardeşim bak.
Alo. Ha, dinliyorum.
Sen kimsin?
Anlarsın. Merak etmeyin. Kimseye tek bir mermi sıkmadım. Artık polis değilim ya. Başınıza iş açılmaz, korkmayın.
Madem burayı bizden önce buldun, niye bize haber vermedin?
Ya bıraksana ya. Yüzüme baktığınız mı var? Arasam bile açmazdınız telefonumu. Yalan mı Selin Hanım?
Sen kendini kahraman zannetmeye devam et Mesut. Benim gözümde bir hiçsin.
Selin.
Sana da iyilik yaramıyor be. Usta.
Ben bir tek sana mahcubum. Varsa bir helalliğini alırım. Yani hiç yüzüm yok ama hakkını helal edecek misin?
Ben şu Muhsin'e bakayım, kaçmasın bir yere.
Vay be. Peki o zaman bana müsaade. Hadi garip. Yine kaldık baş başa. Ay.
Abi. Abi nereye?
Bırak gitsin. Mesut abin değil o. Tanımadığımız başka bir adam var karşımızda.
Şşş. Rahat durun lan.